Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere bana okumayı sevdiren kitaplarımı sizlere azar azar okuyacağım arkadaşlar. Çok sevdiğim bazı kitaplarım var. Şimdi onları size göstereceğim ve birini seçip okuyacağım arkadaşlar. Buradan şöyle bir kitabım var, okuyayım. Şevahattin, bunu tam okuyamıyorum. Şevahit-un Nübüvve, peygamberlik müjdeleriymiş. Bu hikayeyi okuyacağım isterseniz. Çok güzel. Hatta Hüseyin Hilmi Işık'tan geliyor. Böyle. Bir şey göstermiyorum. Burada da şöyle bir kitabım var. Tam şöyle yaklaştırayım. İngiliz Casusunun İtirafları. İngilizlerin İslam Düşmanlığı. Bu da Sıddık Gümüş, Gümüş'müş arkadaşlar. Bu da güzel bir kitap. Burada benim kırk Geceye kırk Masal diye bir kitabım var. Bunu çok seviyorum. Önü biraz yırtık, o nedenle size göstermiyorum. Şöyle bir şeyler var arkadaşlar içinde. Burada da çok güzel şeyler var. Bakayım bunun yazarı kimmiş? Yavuz Bahadıroğlu. Buymuş. Burada bir tane daha kitabım var. Menekşe Kokulu hikayeler var. Burada hatta bir tane şey var. Bazıları yağmuru hisseder, hisseder, bazıları ise yalnızca ıslanır. Burada güzel bir söz var. Bu da Yakamoz Yayınları. Şurada da bir tane söz var. Onları da okuyayım. Bakın arkadaşlar. Biraz daha kitaplarım yırtık. Sadece içlerinde bir mucize taşındığını inanan insanlar muhteşem başarıları kazanabilirler. Bruce Barton. Arkadaşlar bu hikaye kitabı da müthiş bir şey. Burada geldim. Ezop masalları var. Ezop masallarını da çok seviyorum. Bunun, bu da Yakamoz Çocuk Yayınları'dır. Bunun yayıncısı kim? Bunun yayıncısı göstermiyor. Ama çok güzel. İçinde fable'lar, çok güzel şeyler var. Bu da böyle. Bunu da kütüphaneden almıştım. Okumuşum neredeyse. Şimdi arkadaşlar bir tanesini okuyacağım sizlere. Hatta vakitim yeterse hepsini okumayı isterim birer masal içinden. Önce Ezop masallarını çok sevdiğim için bir tane Ezop masallarını yapacağım. Şöyle açıyorum. Çırt çırt sesler çıkıyor. Çok seviyorum sesleri. Arkadaşlar altın yumurtlayan tavuğu okuyacağım sizlere. Bunu çok seviyorum. Hemen biraz daha geçeyim. Altın yumurtlayan tavuk. Kaçıncı sayfadaymış bir bakalım. on.
Hmm. Evet arkadaşlar, buldum. Altın yumurtlayan tavuk. Uzunca bir zaman önce çiftliğin birinde bir yaşlı adam yaşarmış. Bu adam çiftliğinde kümesi de varmış. Adam bir sabah kümesten yumurtaları toplarken sapsarı ve parıldayan bir yumurta görmüş. Eline alıp baktığında yumurtanın bir taş kadar ağır olduğunu fark etmiş arkadaşlar. Etrafından birilerinin onunla dalga geçtiğini düşünüp yumurtayı fırlatmak üzereyken başka, e, başkalarında sorup fikir almak için eve götürmeye karar vermiş arkadaşlar. Evde akrabalarıyla uzunca, uzunca tartışmışlar. Sonunda ise bir yumurtanın altın olduğu karar vermişler. O günden sonra her sabah aynı şey yaşanmış. Topladığı altın yumurtalar satan çiftçi adam kısa bir zaman içinde çok zengin olmuş. Adam zenginleştikçe daha açgözlü bir haline gelmiş. Sahip olduğundan fazlasını isteyen çiftçimiz bir hırsla gidip tavuğu kesmiş arkadaşlar. İçinden bir tane bile altın çıkmamış arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yumurta bulamamış, yaptığı hatayı anlamış ama artık bu durumu düzeltmek için yapabileceği bir şey yok. Elindekiyle yetinmediği için altın yumurtlayan tavuğun tavuğundan olmuş. Bu masaldan biz ne öğrendik arkadaşlar? Elimizdekilerle yetinmeyi bilmeliyiz. Aç gözlük yapıp da fazlasını istersek elimizdekini de kaybederiz. Bunu öğrendim ben. Siz de umarım onu öğrenmişsiniz. Bir tane kitabımız bitti bile. Menekşe Kokululardan bir şey açayım. Menekşe Kokulardan kısa bir şey açayım. Zamanım dar çünkü arkadaşlar. Kısa bir şey buluyorum. İlk sayfasında ne var? Arkadaşlar ya. Bunlarda da sizlere e, okuma yapmayacağım. Burada sözler var. Onları okuyacağım sizlere. İyilik yapmayı kabiliyetinde olup da yapmayan insan suç işlemiş sayılır arkadaşlar. Düşünceye gem vermek, zihne gem vurmak demektir. Bu ise rüzgarı zapt etmekten daha zordur. Arkadaşlar yavaş yavaş hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum. Öğrencilerin bilmeleri gerektiğinden daha çok şey bilmeyen bir öğretmenden daha korkunç hiçbir şey olamaz. Hemen hızlıca geçiyorum. Bir bardak süt hatırına okuyayım. Bir kimseye edilecek iyiliğin en mükemmeli o kimseye minnet altında bırakmayandır.
Bir tane daha Affet Beni Baba. İnsan babasına borçlu olduğu saygı ancak baba olduğu zaman duyar. Biraz daha geçiyorum. Altın değerindeki kutu. İnsan hediyesini kalbi, kalbiyle beraber vermezse onun da değeri vardır. Evet arkadaşlar, bunu da okudum. Bakın hemen bitiyor yani. Okumak güzel şey. Siz de okuyun bence. Şu anda dakikama bakıyorum. altı dakikam falan var. Ee, bakayım kısa bir şey var mı? Arkadaşlar ben buradan bir hikaye bulmuştum. Onu çok sevdim. Onu alacağım. Çok güzel. Güzel bir hikayeydi. Ama bulmaya çalışıyorum şu anda. Neyse arkadaşlar, size buradan e, ne şarkısı? Orası Muş'tur şeyini okuyacağım. Burada onun çok güzel şeyleri var. Burada e, onun şiirleri falan var. Kısa dört tane falan. Bakayım. Orası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir. Arkadaşlar sesim de baya, gayet kötü. Bir tane daha söyleyeyim. Kuşlar uçmaz, kervan geçmez, bu nasıl şehir güller açmaz. Bunu da beğenmedim. Sesim kötü yani, ne okusam beğenmeyeceksiniz. Benim adım Mardin, yoktur derdim. Muş'a gelince ipe un serdim. Havası sistir, sokağı pistir. Bu nasıl şehir, bu nasıl iştir. Arkadaşlar bu şarkıları çok seviyorum. Bunları her okumak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Arka, arkadaşlar bir şey daha bulmuştum. Onu da okuyayım. Onda da çok güzel tekerlemeler. Heh. Evet. Evet, evet, evet. Horla, hırla, uçalı fırla. Ee, bakayım başka ne var? Tin, ton, tin. Hadi halı yere in. Arkadaşlar bu kadar. Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar bunlar gayet uzun. Bunlardan size az kısa şu öz okuyacağım. Ön sözü atlıyorum. Bakayım. Arkadaşlar sadece şu şarkı, şu sayfayı okuyacağım arkadaşlar. Çok uzun, bakın gördüğünüz gibi. Çok uzun. Bunu okuyordum. Hala buna geçmedim. Bunun neresinde kaldım? Aa arkadaşlar istiyorsanız durun, bunu da zaten okuyacağım.
Birinci kısım yani birinci fasıl demek. Hem her diyor ki Büyük Britanya'mız çok geniştir. Bu da biraz İngilizce kelimelerle dolu. Güneş denizleri üzerinde doğduğu gibi yine bu denizlerin üzerinde batar. Devletimiz Hindistan, Çin ve Orta Doğu sömürgenlerinde nispeten zaiftir. Bu memleketler tam, dur bakın arkadaşlar atlayacaktım. Tam manasıyla idaremizin altında değildir. Fakat buralar arkadaşlar bunu okumayacağım bile, çok zor. Ben şuna geçeceğim. Burada çok güzel şeyler var. Arkadaşlar bakın bunu çok seviyorum. Bunu size iki sayfasında okurum. Başlayayım. Günah etmiş ise de bu adam cehennem cismine olur haram. Ahirette azabından kurtulur, dünyada her işi kolay olur. Haşreyler anı hem Rabbi ile Celle, dünyada Resulü görenlerle. Hilye i nebiye, güç iken beyan, başlarız ona oldukça imkan. Sığınarak Zülcelal'e vasf ederiz acizane. İttifak arkadaşlar, ittifak etti bu sözde ünlem. Kırmızı beyazdı fahri alem. Mübarek yüzü halis ak idi. Gül gibi kırmızım, kırmızım tırak idi. İnce gibi yüzünden teri pek hoş eylerdi güzel cevheri. Arkadaşlar biraz yukarı kalkayım. Parlayınca o menbaı sürer, dalgalanırdı sanki bahari nur. Görünürdü gözü daim sürmeli. Kalpleri çekerdi gözleri, akı beyaz idi gayetle. Medh eyledi Rabbi ayetle. Siyahı anın değil ufak, bir idi ona yakınla uzak. Geniş güzel ve latifti gözü, nur saçardı hep mübarek yüzü. Kuvve-i basıra i Mustafa, gece gündüz gibi olurdu kavi. Bakmak arzu etseydi bir yere cisim, cismi paki de dönerdi bile. Evet arkadaşlar bu kadar oldu. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hala videoma abone değilseniz abone olup like atıp ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Hiç unutmayın. Benim kanalımda kalın lütfen.